Kızım. Sen müzik dinliyorsun. Bakma kameraya. Babası, baba baba hadi. Neslisah. Neslisah. Kızım. Sen müzik dinliyorsun. Sen müzik dinliyorsun. Müzik dinliyorsun. He. Sen müzikle yatıyorsun. Kurbanım ben sana, kurbanım ben sana. He. Öpüm seni. Öpüm. He. Kızım. He. Kızım. Kurban olsun baba sana. Evet. He. Tamam sen çekeceğim tamam. O çekiyorum ha. He. E kızım, kurban olsun baba sana.